Galatasaray'dan Lucas Torreira bombası. Taylan Antalyalı ve Berkan Kutlu'dan beklenen katkıyı alamayan Pulgar'a ise veda eden Galatasaray'da orta sahaya takviye arayışları devam ediyor. Okan Buruk'la anlaşmaya varan Sarı Kırmızılıların Uruguaylı yıldız Lucas Torreira ile masaya oturduğu belirtilirken Cenk Ergün'ün Arsenal'le görüşmelere başladığı bildirildi. Galatasaray'da yeni sezon öncesi sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yeni sportif direktör Cenk Ergün de transfer çalışmalarına ağırlık veriyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Galatasaray ile ilgili İtalyan basınından dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Sky Sport muhabiri Gianluca Di Marzio'nun derlediği habere göre Sarı Kırmızılılar bonservisi Arsenal'de bulunan Lucas Torreira ile ilgileniyor. yirmi altı yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezonu Fiorentina'da kiralık olarak geçirmişti. Futbola ülkesinin Wanderers takımında başlayan Torreira, daha sonra İtalya'da Pescara ve Sampdoria formalarını giyerken iki bin on sekiz yılında yirmi sekiz nokta altı milyon euroya Arsenal'e transfer oldu. İngiliz devi son iki sezondur Uruguaylı futbolcuyu sırasıyla Atletico Madrid ve Fiorentina'ya kiralık gönderdi. Yıldız oyuncu geçtiğimiz sezon Fiorentina formasıyla otuz beş resmi maça çıktı ve bu karşılaşmalarda beş gol atıp iki de asist yaptı. İspanya'dan Ivan Alejo iddiası. Galatasaray'ın bir süredir transfer gündeminde olduğu belirtilen Cadiz'den Ivan Alejo için girişimlerini hızlandırdığı iddia edildi. Teknik direktörlüğe Okan Buruk'u getiren ve transferde harekete geçen Galatasaray için sürpriz bir iddia gündemde. Sarı Kırmızılıların Cadiz'den Ivan Alejo için temaslarda bulunduğu belirtildi. İspanyol basınından La Voz Digital'ın haberine göre Galatasaray birkaç sezondur Ivan Alejo'nun gelişimini yakından takip ediyor ve sezonun sona ermesiyle birlikte bir kez daha Cadiz'in kapısı çalındı. Geride bıraktığımız sezonda Cadiz formasıyla toplam yirmi dört maça çıkan yirmi yedi yaşındaki sağ açık iki gol dört asistlik skor katkısı sağladı. Ancak kiralık olarak oynadığı Adana Demirspor'dan takımına geri dönen Yunus Akgün sonrası bu oyuncunun oynayıp oynayamayacağı merak konusu. Galatasaray'dan William Carvalho atağı. Süper Lig ekibi Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin de gündeminde yer alan William Carvalho için transfer teklifinde bulunduğu ileri sürüldü. Dursun Özbek'in başkan seçilmesinin ardından teknik direktörlük görevi için Okan Buruk'la anlaşma sağlayan Galatasaray transferde atağa geçti. Sarı Kırmızılılar Abdülkerim Bardakçı'nın imzasının ardından Fenerbahçe'nin uzun süredir peşinde olduğu bir diğer yıldız William Carvalho için transfer teklifinde bulundu.
Galatasaray'da transfer çalışmaları için Avrupa turuna çıkan sportif direktör Cenk Ergün İstanbul'a döndü. İtalya'da Mert Müldür için Sassuolo ile pazarlığa oturan ve daha sonra Portekiz'e geçen Ergün, özellikle orta sahaya planlanan isimlerle ilgili görüşmelerde bulundu. Kapsamlı bir rapor hazırlayan Cenk Ergün, Başkan Dursun Özbek ve Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur ile görüşerek bilgi verecek. İddiaya göre Galatasaray, Fenerbahçe'nin uzun süredir transfer listesinde bulunan Real Betis'li William Carvalho'yu transfer listesine ekledi. Milliyet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Jorge Jesus'un ısrarla takımda görmek istediği otuz yaşındaki oyuncu için devreye girdi. Galatasaray'ın Real Betis'te bir yıl daha sözleşmesi bulunan William Carvalho için La Liga temsilcisine Fenerbahçe'den daha iyi bir teklif sunduğu belirtildi. Jorge Jesus'un transfer listesinde ilk sıralarda yer alan William Carvalho geçen sezon kırk dokuz müsabakada oynama şansı yakaladı. otuz yaşındaki orta saha bu maçlarda rakip fileleri dört kez havalandırma başarısı gösterdi. Portekizli futbolcu takım arkadaşlarına beşte asist yaptı. Galatasaray'dan Joao Mario hamlesi. Benfica'ya resmi teklif yapıldı. Teknik direktörlük görevine Okan Buruk'u getiren Galatasaray'da tüm gözler transfere çevrilmiş durumda. Orta sahaya takviye yapmak için sarı kırmızılı ekibin Benfica'da forma giyen Joao Mario için resmi transfer teklifinde bulunduğu ve futbol direktörü Cenk Ergün'ün görüşmeler için Portekiz'e gittiği iddia edildi. Dursun Özbek'in başkan seçilmesinin ardından teknik direktörlük görevine Okan Buruk'u getiren Galatasaray'da tüm gözler transfere çevrildi. Orta saha takviyesi planlayan sarı kırmızılı ekip için sürpriz bir isim gündeme geldi. Milliyet'te yer alan habere göre Okan Buruk'un özellikle orta sahada mevcut gözüken eksiklere çalışıyoruz. Türk oyuncu sayısını da her zaman hesaplamamız gerekiyor. Hem de kaliteli üst düzey yabancı oyuncuları kadromuza katmak istiyoruz. Açıklamaları doğrultusunda Galatasaray'da gündeme gelen oyuncunun Joao Mario olduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılılar yirmi dokuz yaşındaki orta sahayı transfer etmek için Benfica'ya resmi transfer teklifinde bulundu. Sarı Kırmızılılar'da futbol direktörü Cenk Ergün şu an görüşmeler için Portekiz'de bulunuyor. Porto Akademisi'nden yetişen Joao Mario daha sonra Sporting Lisbon altyapısına transfer oldu. Başarılı futbolcu kariyeri boyunca Vitória Setúbal, Inter, West Ham United, Lokomotiv Moskova formaları giydi. Benfica geçtiğimiz sezon başında Portekizli futbolcuyu bonservis bedeli ödemeden kadrosuna dahil etti. Galatasaray'dan santrfor transferinde sürpriz. Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Okan Buruk istediği golcüyü İtalya'da buldu. Başarılı teknik adam Roma'da forma giyen Özbek santrfor Eldor Shomurodov'un alınmasını istedi. Transfer çalışmalarını yoğunlaştıran Galatasaray'ın radarına sürpriz bir isim takıldı. Hürriyet'in haberine göre Sarı Kırmızılıların yeni teknik direktörü Okan Buruk, Roma'da forma giyen Özbek santrfor Eldor Shomurodov'un alınmasını istedi. İtalyan ekibinin geçen yıl on sekiz milyon euro ödeyerek renklerine bağladığı yirmi yedi yaşındaki futbolcu, sekizi ilk on birde olmak üzere toplam kırk maçta görev alırken beş gol altı asist üretti. Sürekli oynayabileceği bir takıma transfer olmak isteyen Özbek futbolcunun güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro.
Kadrosunda Mostafa Mohamed, Bafetimbi Gomis ve Mbaye Diagne gibi golcüler bulunan Galatasaray yönetimi aceleci davranmadan Shomurodov'u kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Kerem Aktürkoğlu'nun menajerinden transfer açıklaması. Transferle ilgili çalışmalara başlayan Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun geleceği merak edilirken yıldız futbolcunun menajeri Doktor Erkut Söğüt dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Milli futbolcuya övgü dolu sözler sarf eden Erkut Söğüt, Kerem Aktürkoğlu'na çok ilgi var. Bir gün en iyi takımlarda oynayacağına eminim dedi. Tribal Futbol'a konuşan Doktor Erkut Söğüt, Kerem Aktürkoğlu'na çok ilgi olduğunu belirterek, Türkiye dördüncü liginden geldi. Başakşehir'deydi ama A takımda oynama fırsatı bulamadı. Yani alt liglerde üç yıl oynadı ve sonra Galatasaray'a geldi. Yavaş yavaş onu takıma adapte ettiler ve bu yıl Galatasaray ve Türkiye için ilk on birde yer aldı. Türkiye Ligi'nde en çok resmi maça çıkan oyuncu oldu. Zihniyet açısından inanılmaz bir çocuk. Her zaman gelişmek ister. Onunla çalıştığım için gerçekten mutluyum dedi. Milli futbolcunun Premier Lig'de forma giyip giyemeyeceği hakkında ise Erkut Söğüt, bir gün oynayacak. Bugün doğru zaman mı bilmiyorum. Ben bir futbol uzmanı değilim. Hangi ligde oynayabileceğini asla yargılayıp söylemem. Ben daha çok sözleşmeler ve marka oluşturma konusunda uzmanım. Ekibimde bu işler için uzmanlar var. Onun her geçen gün geliştiğini söyleyebilirim sözlerini dile getirdi. Kerem Aktürkoğlu'nu dünya yıldızı futbolculara benzettiğini de belirten Doktor Erkut Söğüt, onu Salah ya da Kevin De Bruyne gibi bir oyuncuya benzetiyorum. Her gün kendini geliştiren oyuncular. Bu zihniyete sahip oldukları için kendilerine değer katan, daha da iyiye giden oyuncular. Her sezon daha çok gelişiyorlar. Kerem de böyle. Her geçen gün daha iyiye gidiyor. Bu yüzden bir gün en iyi takımlarda oynayacağına eminim ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz sezon sarı kırmızılı formayla elli bir maça çıkan genç futbolcu on üç gol ve on iki asistlik performans gösterdi.